Merkez Bankası'nın yüzde on dörde kadar düşürdüğü faiz oranları biliyorsunuz hükümetin e, övünme sebeplerinden bir tanesi ama piyasadaki faiz oranlarına baktığınız zaman arada alaka kurmak çok zor. Eğriler birbirinden uzaklaşarak ilerliyor ama e, yeni bakanımız tam tersi yakınsadıklarını söyledi.
Bizlerin en önemli önceliği yüksek faiz olmayacak.
Şimdi baktığınız zaman mevduat faiz oranları da Merkez Bankası'na yakınsamaya başladı.
Yakınsama nedir?
Birbirine yaklaşma. Öyle anlıyoruz. Yani Yok.
Öyle bir şey var mı?
Rakamların gösterdiği dil başka bir şey. Sayın Bakan başka bir şey söylüyor. Sayın Nebati'nin nasıl bir hava soluduğunu gerçekten merak ediyorum.
Yakınsama, T D K'ya göre yakınlaşmaktan da yakın olma hali ama kesişmeme demek. Bakan Nebati'nin yakınsadı dediği faiz oranları ise tam aksine uzaklaşıyor birbirinden. Politika faizi yüzde on dokuz iken dahi mevduat faizi daha düşüktü. Kredi faizleri gibi. Faize karşıyız diyerek çıkılan yolda daha da yükseldi faizler piyasada. Rakamlara göre yakınsama yok, aksine açılan bir makas var.
Hesabını kitabını yapabilen bir dönem olacak.
Türkiye şunu başardı. İktisat kitaplarında okutulacak bir ders olarak. Merkez Bankası faizi indirerek piyasa faizleri nasıl yükseltilir? Banka tabelasında yüzde on dokuz diyor mevduat faizi ama bankaya gidip pazarlık yaptığınız zaman yirmi iki yirmi üç de alabiliyorsunuz. Hatta şu anda mevduat faizlerinde bankayla konuştuğunuzda yüksek miktarlı bir mevduatınız varsa yüzde otuzlara dayanan bir mevduat faizi söz konusu.
Bu faizler düşecek, düşecek.
Erdoğan Eylül'den bu yana politikacı faizini beş puan indirdi. Ama bu dönemde milletin faiz yükü hızla arttı. Ticari kredilerin faizi yüzde otuzlara çıktı.
Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde on dokuz iken tüketici kredisi aylık faizi yüzde bir buçuktu. Faiz yüzde on dörde indirildi, tüketici kredi faizleri yüzde iki buçuğa kadar çıktı. Sadece tüketici de değil üstelik. Devlet de yüksek faizden borçlanıyor. Merkez Bankası'nın faiz oranı hazine içinde geçerli olamadı.
Erdoğan politikacı faizini beş puan düşürdü ama hazinenin borçlanma faizi dokuz puan arttı.
İyi, Merkez Bankası Şahap Kavcıoğlu on dörtten para veriyor. Nurettin Nebati'ye yirmi altı buçuktan para satılıyor. Hazinenin borçlanması yüzde yirmi beş yirmi altı. Bir vatandaş olarak düşünün, tahvil faizi yüzde yirmi beş. E niye yirmiden bankaya yatıracaksınız?
Oysa Merkez Bankası'nın belirlediği oranın gösterge yani örnek olması gerekiyordu. Ama tam tersi yönde hareket ediyor piyasa.
Enflasyonun yüzde elliye geldiği yerde Şu anda yüzde otuz altı ama herkes biliyor ki Ocak-Şubat ayıyla beraber enflasyon yüzde elli, yüzde ellinin üzerine çıkacak. Bugün biz faiz indirerek kurları patlattık, enflasyonu patlattık, faizleri patlattık. Hepsinden önemlisi fakirliği patlattık.
Rakamlar ve tablo ortada. Yakınsamayı kimse görmüyor. Ancak Hazine ve Maliye Bakanı tam aksini öne sürüyor.
Temel İngiltere'de otobanda ters yöne girmiş. Hmm. Radyodan anons yapıyorlarmış. Bir sürücü otobanda ters yönde. Ee, aman dikkatli olun. Temel de demiş ki ne birisi hepsi karşı taraftan geliyor. Kendisinde hiç suç görmüyor. Biz aslında buraya geldik.
Ya artık fıkralarla örneklenecek bir duruma geldik, yakınsadık sevgili izleyenler.